Dinliyorum Ali. Tuvaletin yerini biliyor musun?
Biliyorum.
E git.
Ha yok, öyle bir şey değil şefim. Sen hiç mıknatıslanma yaşadın mı? Yani bir kadına karşı şefim.
Mıknatıslanma derken?
Yani böyle birbirine doğru istek dışı, gereksiz, yakınlaşma, çekim. Mıknatıs gibi işte ya.
Ali'cim bu konuşma nereye doğru gidiyor ben gerçekten çok merak ediyorum.
Bak şefim, ben hiçbir şeye kafa yormayı pek sevmem. Belki fark etmişsindir.
Yok. Hiç bana öyle geçmedi.
Ha.
Hı.
Böyle daha çok fiziksel, kas, güç, yakışıklılık. Keza siz hepimizden yakışıklısınız tabii.
Estağfurullah Ali'cim, sen de öylesin.
Estağfurullah şefim. Ya bu kafalardayım yani. Son birkaç gündür kadınlar bana bakmıyor sokakta. Hep bakarlar. Neden?
Neden?
Çünkü ben de onlara bakmıyorum. Neden?
Neden?
Beni mıknatıs gibi kendine çekiyor. Allah belamı versin, slow motion yürüyor. Saçlarıyla oynuyor, gevrek gevrek gülüyor.
Kim Ali bu? Kim yapıyor bunu?
Melek.
Mel... Oo. Melek?
Melih'im melek. Kan kardeşimin melek.
Siz ne ara kan kardeşi oldunuz ya?
Ya yine çok yediği bir gece. Ya şefim o uzun hikaye de ben bunu Melih'e yapamam. Ne yapacağız?
Oğlum, yani bunu bana sorma. Ben anlamıyorum, bilmiyorum bu işleri ben.
Ben bu mıknatıslaşmayı bir filmlerde gördüm. Bir de Ece ile senin aranda. Sizin de böyle engel olamadığınız birbirinize karşı duygusal ve seksüel etkileşimler, elektrik akımları var.
Ali,
Benim Türkçem neden bu kadar kıt ya?
kitap okuyabilirsin mesela, yardımcı olur. Ya da Ali'cim sen Sadet'e gel, birkaç kelimeyle anlat, anlarım ben onu.
Şimdi sen Sadet'e gel diyeceksin şefim. Özetle söyleyeyim. Ben galiba Meleğe aşık oldum. Sen de Ece'ye aşık oldun. Farkında değilsin. Durum bu.
Hiç uygun bir zaman olmadı sanırım konuya girmek için.
Olmadı Ali.
Olmadı. E o zaman ben kalkayım yavaştan şefim. Bir ihtiyacınız olursa.
Sağ ol Ali.
Şefim, bu arada hem sivil hem silahsız Hazar'ın peşine düşmezsiniz değil mi?
Yani Hazar'ın peşine düşecek gibi bir halim mi var Ali?
Var. Yok. Yok şefim. Kaçtım ben.
Geçireyim seni.
Yok şefim, oturun siz. Oturun. Oturun şefim, oturun.
Tamam, otururum.
Allah aşkına oturun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.